Merhaba arkadaşlar. Derin'le beraber çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı ne Derin?
Gülmemek yarışı.
Evet, bakalım Derin'i güldürebilecek miyim? Gülen elenir, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlıyoruz o zaman. Hazır mısın? Bir dakika, hazır mısın diyeceğim, hemen güldün. <laughs> Derin hemen gülme, başlayacağız şimdi. <clears throat> Evet, ciddi olalım lütfen. Çok ciddi ol. Nereye gidiyorsun? Dur. Ciddi olmak nasıl bir duygu? Nasıl durman lazım? Evet. Şimdi başlıyoruz. Hazır mısın? Başlıyoruz. Tamam. Önce gözümün içine bak. Sakın gülersen eğlenirsin. Tamam mı? Şu an çok ciddi duruyor Derin. Onu biraz güldürme. <laughs> Ama bir dakika, elendin Derin. Hemen gülüyorsun. <laughs> Gülmek yok.
Tamam.
Başlıyoruz. Hazır mısın? <laughs> Allah Allah. <laughs>
Tamam.
Ama hemen başlama. Bak bekle. <clears throat> Evet, ciddi olalım ama kameraya bak. Hı. Şimdi. <laughs> Ya ama oynayamıyoruz ki hemen.
Tamam tamam.
Tamam, başlıyoruz. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazırım de.
Hazırım.
Tamam, başlıyoruz o zaman. Gözümün içine bak Derin. Aa Derin bak. Ne olmuş buraya? <laughs> Ama sen hemen gülüyorsun.
Tamam.
<laughs> Başlıyor muyuz? Ben seni güldürüyorum.
Aa hayır, aklıma çok güzel fikir geldi. Ben hani burada böyle yapıyordum ya.
Hayır, orada olmaz. Buraya gel. Orada kamera güzel çıkmıyor. Işık gel. Gel buraya. Şimdi bak. Ben seni güldüreceğim. Sonra sen beni güldürmeye çalışacaksın. Anlaştık mı? Tamam, başlıyoruz. Hazır mısın?
Hı hı.
Tamam. <laughs> Ya hemen gülüyorsun ama. <laughs> Tamam, sıra bende. Sen beni güldürüyorsun. Hadi güldür beni. <clears throat> Ya ama otur, kameradan çıkıyorsun. Heh. Beni güldürmeye çalış. Komik mi?
<laughs> Gelin gelin gelin.
<laughs> Tamam, güldüm güldüm. Hadi sıra sende. Ben seni güldüreceğim. <laughs> Ya ama sen hemen yeniliyorsun. Biraz ciddi durmaya çalışsana.
Tamam.
Sana bir şans daha vereceğim gülmeme için. Eğer gülmezsen sana çok güzel bir hediye vereceğim. Tamam mı? Hazır mısın? Başlıyoruz.
<laughs>
Ya ama...
Tamamdır. <laughs>
<laughs> Bence sen bu oyunu hep kaybedeceksin.
Tamam böyle yapayım.
Tamam, hadi öyle yap. <laughs> Bu ne şimdi? Bu surat ne? Derin, geçen bir tane kedi ne yapmış biliyor musun? Gitmiş gitmiş gitmiş. Kendini suyun içine atmış. <laughs> Ama ellerini ağzını kapatıyorsun. Ama olmaz ki, mızıkçılık yapıyorsun.
Gülmüyorum gülmüyorum.
Tamam. Bir tane kedi ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Köpeğin kuyruğuna basmış. <laughs> Güldü.
Tamam tamam.
Hayır, sen beni güldür, sen beni güldür.
Anne biliyor musun ne olmuş?
Ne olmuş?
Bak.
Ne olmuş?
Kedi köpeğinin ayağına basmış, bir düşmüş. Şeyin içine böyle boğulmuş, boğulmuş, boğulmuş. Kedi de kurtarmış. Ne? Dönmüş, dönmüş, o da suyun içine bir hemen düşmüş.
Komik mi?
Evet.
Hiç komik değildi bence. Ben kazandım oyunu. Gülmedim çünkü. <laughs> Tamam hadi ben kazanmamış olayım. Bir şans daha vereceğim. Eğer seni güldüremezsem sen kazanacaksın, tamam mı? Başlıyoruz. Elini ağzından çek ama. Çek elini.
Anne şöyle yatsana.
Tam yatarak yapalım. Hazır mısın? 1, 2, 3. <laughs>
Ama gıdıklamayacağım.